Evet, gündem oldukça yoğun demiştik. Bir kez daha Ankara'ya dönelim. Ee, Haber Müdürümüz Yusuf Ziya Orhan'ın konuğu AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu. Sözü bir kez daha Yusuf Ziya Orhan'a bırakalım.
Evet Gülden, başkentteki önemli gündem başlıklarını konuşmaya devam ediyoruz. Konuğumuz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Süleyman Soylu. Efendim, programın ilk bölümünde özellikle on yedi Aralık operasyonunun ardından ortaya çıkan resmi fotoğrafladınız. Hatta kendi başınızdan geçen örneği de verdiniz. Şimdi bunun akabini ben konuşmak istiyorum. Hükümetimiz bazı adımlar atmaya başladı. İşte H S Y K ile ilgili bir kanun tasarısı şu an genel kurulda donduruldu yirmi ikinci maddede. Ancak bir uzlaşı aranıyor. Devamında eğer uzlaşı olmazsa Başbakan bunun genel kuruldan geçirileceğini söyledi. Ee, yine Başbakan dün akşam açıkladığı özel yetkili mahkemeleri kaldırıyoruz ki Adalet Bakanı da bugün e, bu mahkemelerin seçimlerden önce muhakkak e, kaldırılacağını söyledi. E, bunları nasıl değerlendiriyorsunuz bu bağlamda?
Şöyle, e, takdir edersiniz ki Türkiye'de on iki Eylül iki bin on referandumu Türkiye'nin demokratikleşmesi açısından da hukuk devleti açısından da önemli sayabileceğimiz milatlardan bir tanesidir. Ve burada Türkiye bu referandumu kabul ettikten sonra gerek Anayasa Mahkeme, Anayasa Mahkemesi ile ilgili bir takım değişiklikler, gerek ona bireysel başvuru hakkı, gerek ombudsman, gerek H S Y K gibi bir takım düzenlemeler yaptı. Ve bu e, yapmış olduğu düzenlemelerin bir tek amacı var. Modern demokratik hukuk devleti. Başka bir amacı yok. Ve milli iradenin hakim olduğu, milli iradenin egemen olduğu bir hukuk devleti. Yusuf Ziya Bey, Cumhuriyet kurulduktan beri bu milletin iki temel talebi var. Biri bağımsızlıktır, birisi de milli egemenliktir. yirmi birinci yüzyılda bağımsızlığı farklı bir şekilde yorumlayabilirsiniz. Daha esnek, daha rahat, evet, ekonomik açıdan daha güçlü, insanlarınızın daha hür, özgür bir şekilde e, ve ülkenizin baskılardan azade e, bir şekilde kendi menfaatlerine yönelik bir hareket tarzı olarak değerlendirebilirsiniz. Ama milli egemenlik dediğiniz bambaşka bir şeydir. Şimdi e, burada e, son günlerdeki tartışmalarda bir hukuk fetişizmi var. Evet, hukuk bunu söylüyorsa doğrudur. Peki halk ne diyor? Peki millet ne diyor? O zaman hukuk bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra bin dokuz yüz altmış birde Yassıada'da bir karar verdi. Hukuk bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra on altı on yedi yaşındaki çocukları astı, yaşlarını büyüttü, astı.
Aslında hukukçular, hakimler de verdikleri kararların altında halkın adına biz bu yetkiyi, Türk milleti adına yetkiyi kullanıyoruz diyorlar.
Türk milleti adına. Evet. Yani peki e, bütün bunlar işte oradan kendine bir milli irade payı çıkıyor. Böyle bir şey söz konusu değildir.
Böyle bir şey söz konusu değil. Adalet arıyoruz biz. Tırnak içerisinde hukuk konusunda teslim olmuş bir halimiz yok. Biz adalet arıyoruz. Vicdanımızda, ortak kurallarımızda, ortak kararlarımızda bir adalet arıyoruz. Ve H S Y K ile ilgili düzenlemede tamamen bu adaleti tesis edecek. Bir, hakimlik teminatı. İki, bağımsız yargı. Üç, tarafsız yargıyı bize oluşturacak bir yapıyı getirmek için oluşturuldu ve gerçekleştirildi. Fakat burada yani eğer siz H S Y K bir hangi grup olursa olsun, eğer biz iktidar olarak da H S Y K ile ilgili bir tasarrufa sahipsek bu da hukuk adına doğru değil. Siyasi olarak bir yönlendirme, biz bunun acısını çektik. bin dokuz yüz doksanlarda
Yani siz diyorsunuz ki muhalefetin karşısında iktidar olarak biz H S Y K'da e, hak sahibi değiliz. Öyle mi?
böyle bir şey yok.
Çünkü muhalefet tersini iddia ediyor.
Biz yetmiş altı milyonun, biz yetmiş altı milyonun adil bir şekilde yargılanması veya yetmiş altı milyonun adil bir şekilde hukukun karşısına çıktığı zaman eşit bir şekilde orada kendisini ifade edebilmesinin taraftarıyız. Bu kadar basittir. Başka bir şey yok. Herkese. Üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğü kavramının Türkiye'de egemen olmasını sağlayan. Birileri hukukla beraber yeni bir iktidar alanı açması değil. Öyle bir şey yok. Eğer bir dar bir grup H S Y K'da böyle bir takım seçim formasyonlarından, seçim formüllerinden bir sonuç üretip burada bir yönetimi ortaya koyarsa elbette ki yapılması gereken iş bunun değişmesidir. Biz onun için anayasayla beraber bunun değişmesi konusunda muhalefetle beraber ortak bir görüş ortaya koyduk. Ama ciddiyetinde değiller meselenin. Evet, H S Y K'nın değişmesi Avrupa'nın her tarafında hakimler, savcılar, yüksek kurulu var. Kiminde sekiz üye, kiminde on üye, kiminde on beş üye, kiminde yirmi üye. Bugün bir aklı evvel üç artı üç eşittir on üç bin beş yüz diyor. Yani altı eşittir on üç bin beş yüz. E o zaman döndürelim. Bir Avrupa ülkesinde sekiz eşittir kaçsa yirmi bin. sekiz eşittir X. sekiz eşittir veya on eşittir. Böyle bir e, davranış ortaya, böyle bir matematik felsefesi ortaya konulabilir. Ne kadar yanlış. Ne kadar aciz. Ne kadar e, gerçekle ilişkisi olmayan ve Türkiye'yi gerçekten ayırmaya çalışan, ajite eden bir değerlendirme. Ne kadar köksüz bir değerlendirme. Ne kadar cahil bir değerlendirme. Böyle bir şey olabilir mi? Bunu acısını yaşadı Türkiye. Onlarca, yüzlerce, binlerce sadece bir görüşe mensup olduğu için bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bir bakan tarafından orası ben sağcı alabilecek kadar enayi değilim diyen bir kişi tarafından dolduruldu o kadrolar. Şimdi bakın, bir şeyin altını çizmek istiyorum. Ben dün söylediklerimden hiç vazgeçmiş bir adam değilim. Referandumdan sonra, şimdi çatısındayız buranın, T G R T'deyiz.
Evet.
İhlas binasında bir toplantıya davet edildik. Referandumdan bir hafta sonra. Orada yaptığım konuşmayı bütün davetliler bilirler. Evet, bugüne kadar ötekileştirdiklerimizin acısını, ötekileştirildiğimizin acısını ve bu ülkede ötekileştirilen acısını hep ciğerimizde yaşadık. Ama on iki Eylül iki bin on referandumu bize Artık bundan sonra kimseyi ötekileştirmeme konusunda bir imkan sağlamıştır. İnsanlığın tam gereğini sağlamıştır. O gün onu, bugün de aynı noktadayız. Ama bunu demin söylediğim gibi bağımsız yargı, tarafsız yargı ve hakimlik teminatından ayrılmamak zorundayız. Sizinle benim aramda hakim önünde herhangi bir eşitlik söz konusu, eşitsizlik söz konusu değildir, olmamalıdır. Onun için biz rahat yaşamalıyız. Onun için rahat ticaret yapmalıyız. Onun için rahat hareket etmeliyiz. Onun için rahat bir gayret ortaya koyabilmeliyiz. Başka bir şey değil.
Bu bağlamda yine hükümetiniz bir adım daha atacak. Özel yetkili mahkemeleri e, kaldıracak. Gerçi aslında kaldırılmıştı. E, D G M'lerin sonrasında kurulmuştu. sekiz özel yetkili mahkeme. E, ancak e, bunu şimdi tamamen e, kaldıracağınızı deklare ettiniz. Dün Başbakan açıkladı. E, bugün de özellikle tabii bunun peşine yeniden yargılanmalar e, gündeme gelmeye başladı. Ve bugün e, bir ilginç karar çıktı Balyoz davası ile ilgili. İstanbul on birinci Ağır Ceza Mahkemesi onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nin Balyoz davasında yeniden yargılama talebini geri çeviren kararını kaldırdı. Yani yeniden yargılamaya yol açtı şeklinde yorumluyorum ben bunu.
Bakın.
Ee, şimdi e, hem bunu soracağım e, hem de öte taraftan şunu soracağım. E, o zaman bu bağlamda Türkiye geri mi dönüyor? Yani e, Türkiye'de e, darbeler oldu, e, ihtilaller oldu, e, bazı e, yirmi sekiz Şubat süreçleri oldu. E, içeridekiler bir, bir sürü insan e, dışarı çıkmaya başladı. En son Poyrazköy davasında da tutuklular e, hepsi e, serbest bırakıldı. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani e, bir yerde bir yanlışlık mı yapılıyor veya bu dönemleri yaşamadık mı veya resmi nasıl görüyorsunuz?
Yusuf Ziya Bey. Yok yok.
Nasıl okumak lazım?
Yusuf Ziya Bey, hepimizin mahkemeleri olmuştur. Ticari mahkemeler olmuştur. Asliye hukuku ilgilendiren mahkemeler olmuştur. Ceza mahkemesi yakınlarımızın takip etmişizdir. Her birinin kendi adına aşamaları vardır. Yani temyiz aşamaları vardır. Temyizin temyizi vardır. Yani birçok meseleyi hukuk içerisinde, bu sadece Türkiye'de değil, dünyada da bu böyledir. Ama şöyle görmek gerekir. Yeniden yargılama hakkı, yeniden yargılama, yargılamanın yenilenmesi hakkı esas itibariyle Türkiye'ye ait bir şey değildir. Tanık, delil, hakimin tarafsızlığı ve bağımsızlığı ve birçok mesele, hatta bilirkişiler, bütün bunlarla ilgili bir sapma söz konusu ise yeniden yargılama hakkı Ceza Muhakemeleri Usul Kanunu'nun üç yüz on birine göre zaten en tabii birey hakkıdır, insan hakkıdır. Bu sağlanabilir bir şeydir. Yani bunun, bunun sağlanması doğru bir şeydir. Bugün de bizim ortaya koyduğumuz temel ifade tarzı esas itibariyle budur. Özel mahkemelerde şudur. Biz Avrupa Birliği sürecine gidiyoruz. Yani biz Avrupa Birliği sürecine giderken bir serencamdan geçiyor Türkiye. Dikkat edin, askeri yargıçların bir şekilde içerisinde bulunduğu mahkemelerden, bir vesileyle D G M'lerden, bir vesileyle özel mahkemelere, yine özel mahkemelerin kaldırıldıktan sonra bunları ağır ceza mahkemelerine doğru evirdik.
Türkiye bu işte ikinci yargı paketi, üçüncü yargı paketi, dördüncü yargı evet. paketiyle birlikte biz Avrupa Birliği müktesebatına kendimizi uydurmaya çalışıyoruz. Ve bu müktesebatla beraber de evrensel normlarla buluşmaya çalışıyoruz. Ve dünyadan da Türkiye'ye gelenler, Türkiye'nin içerisinde yaşayanlar, kendi vatandaşımız da esas itibariyle bu konuda hukukun kendisine sağlamış olduğu bütün imkanları, bütün eşitliği, bütün adaleti kendi zihninde ve kendi bedeninde görmek istiyor. İşin sonucu budur. İnsana dokunsun istiyor bu adalet. Ve bunu Türkiye yapıyor. Bunu yaparken de tabi yargıç ilkesi, ilkesi yani size ayrı bir yargıç, bana ayrı bir yargıç değil. Tabi yargıç, doğal. Herkesin eşit mahkemede yargılanabilmesini temin eden ilkelerden bir tanesidir. Ve özel yetkili mahkemeler, ilanihaya mahkemeler değildir. Evet, bir takım e, devlete karşı girişilmiş olan meselelerden dolayı devletin kendi refleksinden kaynaklanan yapılanmalar olmuş olabilir. Eğer burada yanlışlıklar ve eksiklikler varsa bunlar da değerlendirilecek. Demin söylediğim gibi değerlendirilir, değerlendirilir. Burada eksiklikler varsa bunlar da değerlendirilir. Ama bu şu demek değildir. Biz demokrasiyi muhafaza etmek zorundayız. Biz insan hakkını muhafaza etmek zorundayız. Ve biz temel hak ve hürriyetleri muhafaza etmek zorundayız. Ve bu şu demek değildir. Bundan sonra isteyen istediği darbe planını yapabilir. Bundan sonra isteyen istediği paralel devlet oluşturabilir. Bundan sonra isteyen istediği yerde kozmik odada bir takım bilgileri saklayabilir. Böyle bir şey söz konusu değil. Biz şeffaf devlet olmaya gidiyoruz. Biz açık toplum olmaya gidiyoruz. Biz hürriyeti, özgürlüğü ve demokrasiyi her bireyin en tabii hakkı olduğunu bütün dünyaya haykırmaya gidiyoruz. Ve AK Parti bunu yapıyor Türkiye'de. Ve bunu yapmaya çalışıyor. Ve bunu yaparken de özel yetkili mahkemeler kendi serencamı içerisinde kendisini ağır ceza mahkemelerine e, terk edecektir.
Evet.
Yani özel oradaki özel yetkilikler.
Tamam, oraya geçecek.
E, gördük özel yetkilerin neler yaptığını ya. Eğer becerebile, becerebilselerdi başbakan da onu alacaklardı. Becerebilselerdi bakanları alacaklardı.
MİT müsteşarlığı.
Becerebilseler, tabii MİT olayında gördük. Her olayda görüldü Türkiye'de. Becerebilselerdi. Yani bu e, ben rahat konuşuyorum. Benim herhangi bir şeyim yok. E, böyle koruma e, havzam yok.
Koruma. <laughs> Dokunulmazlığınız yok.
Dokunulmazlık zırhım falan yok. Rahat rahat konuşuyorum. Her şeyde razıyım Yusuf Ziya Bey.
Evet.
Onun için burada Türkiye'nin e, karşı karşıya kaldığı meselelerin tamamında Türkiye bir yol haritasının üzerinden yürümektedir. Yeniden yargılamada da özel yetkili mahkemelerin kaldırılmasına da. Bizim hedefimiz bellidir ve bu Avrupa Birliği ilkeleridir. Muhalefet onu söyler, bu muhalefet de bir şey söyleyecek. Bir tarz ortaya, bir sebep ortaya koymaya çalışacak. Bunu sağlayacak evet. muhalefette. Onun için E, AK Parti işte bugün, e, dün akşam herkes Merkez Bankası'nın faizleriyle ilgili bir e,
Evet, Para Politikası Kurulu ilk defa iki buçuk yıl aranın ardından olağanüstü toplandı ve e, deyim yerindeyse şok bir faiz kararı aldı. Beklentilerin çok çok üzerindeydi e, bu karar. E, Başbakan gerçi dün gitmeden açıkladı, ben e, artırılmasından yana değilim dedi ama Merkez Bankası'nın özerk olduğunu da bir kenara koydu. E, ve bugün piyasalar e, bunu değerlendirmeye başladı. E, öbür taraftan faiz lobisi e, etkili olduğu şeklinde değerlendirmeler var. Bunu nasıl görüyorsunuz? Yani nasıl değerlendirmeli Merkez Bankası? Neden geçen hafta fiyat e, faizleri dokunmadı ama bir hafta sonra olağanüstü e, toplanıp birden dört beş altı puan e, artırımlar yaptı? Her üç faiz e, dalında da.
şöyle diyebilir miyiz? Yani Türkiye'nin e, uzun zamandan beri biriktirdiği çok önemli bir sermayesi var. İtibar. Şimdi biz uluslararası alanda itibarlı bir ülkeyiz. Biz ekonomide itibarlı bir ülkeyiz. Avrupa ve Amerika'nın karşı karşıya kaldığı problemlerden sonra. Ve biz iç politika konusunda itibarlı bir ülkeyiz. yirmi birinci yüzyılın dış politikasını değerlendirirken iki temel unsur öne çıkıyor. Bir, ülkelerin kendi iç konsolidasyonlarını sağlamaları. Ya bu şu demektir. Ee, ihtilaflarını mümkün olduğunca ortak bir dille çözüp konsolide etmeleri ve Türkiye bunu sağlamaya çalışıyor. Çözüm süreci dahil, Alevi meselesi dahil, anayasa değişiklikleri dahil, yargı dahil, yeni anayasa hazırlığı dahil. Türkiye uzaydan çıktığınız zaman, bir fotoğrafa baktığınız zaman harıl harıl çalışıyor. İçeride tartışmalar var. Bu tartışmalar günlük olarak hararetli ama bir hedefe doğru Türkiye açık bir şekilde gidiyor. İki, yeni dünyanın bize sunduğu ikinci temel felsefe ise dış dünyayla olabildiğince işbirliği. Yani siz içerideki konsolidasyon. Evet. Kim içerideki konsolidasyonu sağlar? Kim de olabildiğince dış dünyayla bir işbirliği ortaya koyabilirse yeni dünyanın en önemli aktörlerinden birisi olur. Nüfusu önemlidir, sermayesi önemlidir, gayri safi hasılası önemlidir, jeostratejisi önemlidir. Ama en önemli meselelerden başat iki faktörü budur. Ve Türkiye bunları yapmaya çalışıyor. Aslında bütün dünya bunları gerçekleştirmeye çalışıyor. Yani evet. Avrupa Birliği bu konsolidasyonu sağlamaya çalışıyor. Amerika kendi içerisinde farklı konsolidasyonlar oluşturmaya çalışıyor. Bütün dünyadaki başat ülkeler ve başat faktörler bunları yapmaya çalışıyor. Ve Türkiye bu itibarını biriktirdi. Dikkat edin, Gezi'den itibaren Türkiye'nin itibarını önemli ölçüde ortadan kaldırmaya çalışan bir senaryoyla Türkiye karşı karşıyadır. Basit.
Hedef Türkiye'nin itibarı diyorsunuz.
Basit. Basit bir şey var. Her yüz liranın seksen yedi lirası vergi gelirlerinin bu ülkede faizdi.
Faiz.
Şimdi on yedi lirası.
on yedi.
yetmiş lira bu ülkenin cebinde kalıyor. Bu size e, yeraltı gemisi olarak geliyor.
Bu size Altay tankı olarak geliyor.
Uydu olarak geliyor TürkSat'ın.
Bu size uydu olarak geliyor. Bu size evde bakım hizmeti olarak hastalara geliyor. Bu size engellere geliyor. Bu size eğitimin kalitesinin standartizasyonu yükselmesi geliyor. Bu size üniversite olarak geliyor. Bu size maaşlarımızın görece olarak yükselmesi olarak geliyor. Bu asgari ücretin bir noktadan bir noktaya olabilmesi olarak geliyor. Bütün bunlar geliyor. Ama kimden çıkıyor? Dünyada bu meselenin üzerinden sermaye biriktirmeye kendisine azmetmiş bir e, ekibin üzerinden bu halka doğru geliyor. AK Parti burada halkın mücadelesini ortaya koymaya çalışıyor ve bunu da devam ettirecek.
Evet.
Şimdi piyasanın temel aktörü halktır. Sordunuz ya piyasa.
Evet.
Millettir yani piyasanın temel aktörü. Dikkat edin. bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin bir krizlerinden sonra halk iki bin iki kriziyle beraber, iki bin iki seçimleriyle beraber krizleri bertaraf etti mi? Etti. Ve Türkiye'de bir ekonomik stabilizasyon oldu. Yani hem büyüme hem de bir e, denge ve istikrar e, süreci ortaya çıktı.
Refah süreci ortaya çıktı.
Bir refah süreci ortaya çıktı. Peki tekrar dönelim. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra bin dokuz yüz seksen üçte millet devreye girdi. Rahmetli Özal'la seksen yediye seksen sekize kadar aynı meseleyi yakaladı mı? Yakaladı. Yine Türkiye'yi bin dokuz yüz iki bin yedi yıllarında, iki bin sekiz yıllarında AK Parti'nin kapatılması düşünün. Evet. Piyasa istikrarını alt üst etmeye çalışan iki bin sekizde dünya ekonomik krize girdi. Hala o krizin patinajını yapıyor. Peki eğer iki bin on bir seçiminde ve iki bin on referandumunda halk piyasanın aktörü olarak, çünkü üreten o, esnaf o, tüketen o, öyle mi?
Evet, A B D'nin. Evet.
Yani bütün aktörleri, bütün aktörleri kendi içerisinde e, toplayan anlayış yine önümüzdeki otuz Mart seçimlerinde kendi cebinden alıp faize vermeye, kendi hayat standardından alıp faize vermeye, kendi hayat standardından alıp biraz önce, yani çok özür dileyerek söylüyorum ya. Biraz vicdanı olan insanlara, e, yani ne olursunuz bu topluma sesleniyorum ya. Biraz vicdana sesleniyorum ya. Biraz vicdana ya. Bu ülkede Koç'un ne ifade ettiği belli mi? Bununla ilişki kurup, bununla neredeyse aynı yatak odasında beraber olan insanlara biz aynı şekilde bakacağız ya.
Evet.
TÜSİAD'a aynı şekilde bakacağız yani. Ne olursunuz. Biz kimseyi ötekileştirmeyiz, ayrıştırmayız. Ama bu milletin iradesini de, bu milletin yapısını da hiç kimseye ama hiç kimseye kullandırtmayız.
Efendim, Türkiye'de istikrar önemli dediniz. İstikrarın baş aktörü tabii ki Başbakan Erdoğan ve ekibi. Ancak Erdoğan, daha doğrusu partiniz bir kural getirdi. Üç dönem kuralı ve Başbakan da bu son dönem dedi. Bundan sonra aday olmayacağım dedi. Diğer taraftan bu yaşananların ardından istikrarın devamı açısından böyle bir baskı var bizim kulağımıza da gelen, üç dönem kalkacak. Öyle bir şey var mı? Üç dönem kalkacak mı?
Şimdi siyasi partilerin kendi e, uyguladıkları ilkeler, kurallar vardır ve bunları tüzükleriyle beraber bütünleştirmişlerdir.
AK Parti e, tam da bu üç e, dönem kuralı içerisinde bulunan, özellikle ben onları partinin kurucu babaları olarak nitelendiriyorum. Yani kurucuları olarak nitelendiriyorum.
Evet.
E, lerin ortaya koymuş oldukları e, iradeyle e, Türkiye'de çok önemli gelişimler gerçekleştirdi. Sayın Başbakanımız bu konuda gerekli değerlendirmeleri ve e, gerekli tespitleri ortaya koyuyor. Elbet bu ülkeler hem kadroların yenilenmesi, hem e, kadroların bir vesileyle e, o hizmet bayrağının elden ele verilebilmesi için söyleniyor. E, elbette ki bu partimizin, e, Sayın Başbakanımızın, e, partimizin yetkili kurullarının değerlendirmelerinin, partimizin tüzüğünün ortaya koyduğu, koyacağı e, bir sonuçtur.
Evet, tüzük.
E, tabii gün yaklaştıkça da bu tartışmalar olacaktır. E, ama AK Parti, AK Parti şöyle, e, bütün meselelerini demokratik ilkelerle ve akli selimle çözmüştür.
Olacak mı? Sonuna geldik programda. Evet. Var mı öyle bir çalışma?
Bütün sorunlar karşısında e, kendi e, sorun çözme yöntemini bu millete başarılı olduğunu e, göstermiştir. Burada bir kuralı vardır. Bu kuralda AK Parti'nin kendi ailesi içerisinde bugüne kadar e, delinmeyeceği konusunda söylenmektedir.
Evet.
Ama önümüzdeki günlerde bu nasıl bir şey ortaya koyar? Ben AK Parti'nin bu konuda belki de en son, son söz, söz söyleyecek kişilerinden bir tanesiyim. Çünkü çünkü e, çünkü şöyle e, AK Parti'ye en son geldim.
Yetkili kurullarımız tekrar değerlendirebilir diyorsunuz bunu. Evet.
Artı e, kendimin de siyasal e, geleceğiyle ilgili çok böyle e, ileri e, hesapları olmayan bir adamım. Onun için kendisiyle ilgili ileri hesapları olmayan bir adamın e, böyle bir kuralla ilgili değerlendirme yapması da doğru olmaz.
Peki. Peki süremiz bitti ama son e, çok izleyicilerimiz, izleyicilerimizden devamlı geliyor. Beni uyarıyorlar bu konuyla ilgili. Bedelli askerlikle ilgili çok soru geliyor.
Değil.
Ee, onunla ilgili bir çalışma var mı? Milli Savunma Bakanı e, geçen hafta gerçi söylemişti, askerlerin görüşünü alacağız. Bir taraftan öbür taraftan Sayın Bakan e, böyle bir şey yok dedi ama e, öyle bir çalışma var mı? Bedelli askerlikte yeni bir...
Yani bizim partimizin gündeminde takdir edersiniz, benim bildiğim tabii, benim duyduğum e, böyle bir çalışmamız söz konusu değil. E, bir talep olduğu gözüküyor. Çünkü hemen hemen biz de programlara gittiğimizde, özellikle evet. televizyon programlarında e, bunu çok e, açık bir şekilde görüyoruz. Yani böyle bir talep kitlenmesi söz konusu. Ama e, takdir edersiniz ki yakın bir dönem önce bedelli askerlik Türkiye'de uygulandı.
Evet, uygulandı.
Ve e, buradaki sonuçlar da, rakamlar da e, tüm toplumumuzun bilgi dağarcığı içerisinde. Ama bugün bedelli askerlik konusunda e, ne AK Parti'nin e, ne de AK Parti kadrolarının herhangi bir e, böyle e, sonuca ulaşabilecek bir çalışmasından ben haberdar değilim. En azından kendimle ilgili kendimle ilgili bölümü söyleyeyim.
Şöyle bir şey yok diyorsunuz. Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum ben.
Gündemi değerlendirdiniz.
Sağ olun.
Açık yüreklilikle sorularımıza cevap verdiniz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.